Elif ve Yıldız Tozu Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gökyüzünde parlak yıldızlarla dolu bir köyde, Elif adında meraklı ve cesur bir kız yaşarmış. Elif, her gece gökyüzüne bakar ve yıldızların sırrını çözmeyi hayal edermiş. Yıldızlar, Elif'in gözlerinde parlayan umut ve merakla dolu ışıklar gibiydi. Geceleri yıldızları izlerken hep bir gün onları daha yakından görebilmeyi düşlerdi. Bir gece, Elif yatağında uyumak üzereyken, penceresinden içeriye parıldayan bir ışık huzmesi girmiş. Bu ışık, küçük bir yıldız tozunun ışıltısından başkası değilmiş. Elif, ışığı fark edince büyük bir heyecanla yerinden kalkmış. Elif, bu ışık da neyin nesi? Sanki beni bir yere çağırıyor gibi. Hadi bakalım, bu yıldız tozunu takip edelim. Elif, pencereden dışarıya bakarak yıldız tozunu takip etmeye başlamış. Yıldız tozu, Elif'i büyülü bir yolculuğa davet eder gibi parlıyordu. Elif, ışığı takip ederek evinden çıkmış ve gökyüzüne doğru yükselmeye başlamış. Gözlerini kapatarak, yıldız tozunun onu nereye götüreceğini düşünmüş. Işık, Elif'i bulutların üzerinden geçirerek büyülü bir kapının önüne getirmiş. Kapı, gökkuşağı renklerinde parlıyordu ve üzerinde Yıldızlar Diyarı yazıyordu. Elif, böyle muhteşem bir kapıyı ilk kez görüyordu. Elif, bu kapı gerçekten muhteşem. İçeri girmeliyim. Elif, kapıyı açmış ve kendini Yıldızlar Diyarı'nda bulmuş. Burası, yıldızların dans ettiği ve parladığı büyülü bir yerdi. Elif, büyülenmiş gibi etrafını seyrederken, yıldızlardan yapılmış bir yol fark etmiş. Elif, bu yıldız yolu nereye gidiyor acaba? Hadi, onu takip edelim. Elif, yıldız yolunu takip ederek yürümeye devam etmiş. Yolda, yıldızlarla dolu gökyüzü altında dans eden ışık hüzmelerini hayranlıkla izlemiş. Yıldız tozları, Elif'in adımlarıyla havada süzülüyor ve ona büyülü bir dünya sunuyordu. Yolun sonunda, büyük ve görkemli bir yıldız ağacı varmış. Bu ağaç, gökyüzüne doğru uzanıyor ve dallarında parıldayan yıldızlar taşıyormuş. Ağacın altında ise bir yıldız çocuk oturuyormuş. Yıldız çocuk, Elif'i görünce gülümsemiş ve ona doğru yaklaşmış. Elif, merhaba, ben Elif. Sen kimsin? Yıldız çocuk. Merhaba Elif. Ben Yıldız Çocuk. Seni burada görmek çok güzel. Yardımına ihtiyacım var. Yıldızların ışığı azaldı ve onları yeniden parlatmamız gerekiyor. Elif, tabii ki sana yardım ederim. Ne yapmalıyım?
Yıldız Çocuk. Ağacın tepesinde yıldızların parlamasını sağlayan büyülü toz var. Bu tozu yıldızlara serpiştirirsek, yeniden parlayacaklar. Elif ve Yıldız Çocuk, yıldız ağacının tepesine doğru tırmanmaya başlamışlar. Yolculukları sırasında, yıldız dallarının arasında parlayan kristaller ve büyülü tozlarla karşılaşmışlar. Elif, yıldızların arasında parlayan bu kristallere hayran kalmış ve onları incelemiş. Elif, bu kristaller gerçekten muhteşem. Her biri farklı renkte parlıyor. Acaba bu kristaller ne işe yarıyor? Yıldız Çocuk, bu kristaller, yıldızların enerjisini toplar ve onların parlamasını sağlar. Büyülü yıldız tozunu bu kristallere serpiştirerek, yıldızların yeniden parlamasını sağlayabiliriz. Elif ve Yıldız Çocuk, kristallerin arasından geçerek ağacın tepesine doğru tırmanmaya devam etmişler. Ağacın tepesine ulaştıklarında, büyük bir parıltılı yıldız tozu küresi bulmuşlar. Bu küre, yıldızların enerjisini toplar ve onların parlamasını sağlarmış. Elif, işte burada. Bu yıldız tozu küresi gerçekten muhteşem. Yıldız Çocuk. Evet, bu toz sayesinde yıldızlar yeniden parlayacak. Şimdi bu tozu yıldızlara serpiştirmeliyiz. Elif ve Yıldız Çocuk, yıldız tozunu dikkatlice yıldızlara serpiştirmeye başlamışlar. Her bir yıldıza dokunduklarında, yıldızlar yeniden parlamaya başlamış. Gökyüzü, yıldızların parıltısıyla aydınlanmış ve yıldızlar diyarı yeniden ışıl ışıl olmuş. Elif, bu gerçekten harika. Yıldızlar yeniden parlıyor. Yıldız Çocuk, senin yardımın sayesinde Elif. Çok teşekkür ederim. Elif ve Yıldız Çocuk, Yıldızlar Diyarında biraz daha vakit geçirmişler. Birbirlerine hikayeler anlatmışlar ve yıldızların nasıl oluştuğundan bahsetmişler. Elif, yıldızlar nasıl oluşuyor? Yıldız Çocuk, neden parlıyorlar? Yıldız Çocuk, yıldızlar, uzayın derinliklerindeki gaz ve toz bulutlarının birleşmesiyle oluşur. Bu bulutlar sıkışır ve ısınır. Böylece parlayan yıldızlar ortaya çıkar. Parlaklıkları ise içlerindeki enerji kaynaklarından gelir. Elif, bu çok ilginç. Peki ya bu yıldız tozunu nasıl elde ediyoruz? Yıldız Çocuk, yıldız tozu, yıldızların enerjisinin bir yan ürünü olarak oluşur. Bu toz, yıldızların etrafında toplanır ve onları parlatmak için kullanılır. Bir süre daha bu büyülü diyarda vakit geçiren Elif, eve dönme vakti geldiğini anladı. Ancak ayrılmadan önce bir şey daha sormak istedi. Elif, Yıldız Çocuk, burası gerçekten büyülü bir yer. Her zaman buraya gelip yıldızlarla konuşabilir miyim? Yıldız Çocuk, Elbette, Elif. Ne zaman istersen buraya gelip yıldızlarla konuşabilirsin. Yıldızlar her zaman seni bekliyor olacak. Elif, yıldızlar diyarından ayrılmadan önce yıldız tozunu bir kez daha gözden geçirdi. Bu büyülü toz, yıldızların parlamasına yardımcı olurken Elif'in de içindeki merak ve hayal gücünü besliyordu. Eve döndüğünde bu deneyimi asla unutmayacaktı. Elif, eve dönmeliyim. Bu macera için teşekkür ederim Yıldız Çocuk. Yıldızlarla dolu rüyalar göreceğim. Yıldız Çocuk. Ben de teşekkür ederim Elif. Her zaman yıldızlara bakarak beni hatırlayabilirsin. Tatlı rüyalar. Elif, yıldız tozunu takip ederek gökyüzünden geri dönmüş ve odasına geri dönmüş. Yatağına uzanarak tatlı rüyalar görmeye başlamış. Artık her gece yıldızlara bakarken, yıldızlar diyarındaki macerasını hatırlayarak huzurlu bir uykuya dalıyormuş. Yıldızların parıltısı, Elif'in yüreğinde daima parlamaya devam edecekti. Tatlı rüyalar ve huzurlu uykular dilerim. Eğer bu masalı beğendiyseniz, abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere.